Merhaba bilim meraklıları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle aklınızın sınırlarını zorlayacak, duyduğunuzda hem kafanızı karıştıracak hem de sizi büyüleyecek bir konuyu konuşacağız. Schrödinger'in kedisi. Hayır hayır, bu herhangi bir kedi hikayesi değil. Bu kuantum mekaniğinin en tuhaf ve en ünlü düşünce deneyi. Hazırsanız bu gizemli kutunun kapağını birlikte aralayalım. Yıl 1935. Bilim dünyası, atom altı parçacıkların tuhaf davranışlarını açıklamaya çalışan kuantum mekaniği ile çalkalanıyor. İşte bu dönemde Avusturyalı fizikçi Erwin Schrödinger, kuantum dünyasının garipliklerini gündelik hayata taşıyan dahiyane bir fikirle ortaya çıkıyor. Amacı aslında kuantum teorisinin o zamanki yorumunu, yani Kopenhag yorumunu eleştirmekti. Madem bu kadar tuhaf, o zaman bakın ne kadar saçma sonuçlara yol açıyor demek istiyordu. Deneyi hayal edelim. Elimizde çelikten kapalı bir kutu var. İçine de canlı bir kedi koyuyoruz. Kedinin yanına ise oldukça şeytani bir düzenek yerleştiriyoruz. Bu düzenekte bir saat içinde bozunma ihtimali %50 olan tek bir radyoaktif atom var. Eğer bu atom bozunursa bir Geiger sayacını tetikleyecek. Sayaç da bir çekici harekete geçirip zehirli gaz dolu bir şişeyi kıracak ve kedimiz maalesef ölecek. Eğer atom bozunmazsa şişe kırılmaz ve kedi yaşamaya devam eder. Şimdi sıkı durun, işin kuantum kısmı burada başlıyor. Kuantum mekaniğine göre biz kutuyu açıp gözlem yapana kadar o radyoaktif atom ne bozunmuş ne de bozunmamış haldedir. İki olasılığın aynı anda var olduğu bir süperpozisyon durumundadır. Schrödinger'in sorduğu soru şuydu. Eğer atom hem bozunmuş hem de bozunmamış halde ise, bu durum ona bağlı olan kedinin de aynı anda hem canlı hem de ölü olması gerektiği anlamına gelmez mi? Bir kedi nasıl aynı anda hem canlı hem de ölü olabilir? İşte bu, kuantum dünyasının bizim gündelik sezgilerimize ne kadar ters olduğunu gösteren müthiş bir örnek. Schrödinger, bu deneyle aslında kuantum belirsizliğinin atomik seviyeden çıkıp kedi gibi büyük, makroskobik bir nesneye uygulandığında ne kadar absürt bir sonuca yol açtığını göstermek istemişti. Peki, dönemin bir diğer devi Albert Einstein bu konuda ne düşünüyordu? Einstein, kuantum mekaniğinin bu olasılıksal doğasından hiç hoşlanmıyordu. O meşhur "Tanrı zar atmaz" sözüyle bu fikre karşı çıkmıştı. Schrödinger'in kedi deneyi Einstein'ın eline harika bir koz vermişti. Einstein bu deneyi o kadar sevmişti ki Schrödinger'e yazdığı bir mektupta bu fikri tebrik etmiş ve bunu kuantum teorisinin eksik olduğunun bir kanıtı olarak görmüştü. Onlara göre gerçeklik, biz ona bakmasak da kesin ve net olmalıydı. Bir kedi ya canlıdır ya da ölüdür, ikisi birden olamaz.
Peki günümüzde ne anlama geliyor bu deney? Schrödinger'in kedisi sadece felsefi bir tartışma konusu olarak kalmadı. Süperpozisyon ilkesi, bugün kuantum bilgisayarlar gibi devrimsel teknolojilerin temelini oluşturuyor. Normal bilgisayarların bitleri 0 ya da 1 iken, kuantum bilgisayarların kübitleri aynı anda hem 0 hem de 1 olabiliyor. Tıpkı bizim aynı anda hem canlı hem de ölü olan kedimiz gibi. Bu sayede inanılmaz hızlarda ve karmaşıklıkta hesaplamalar yapabiliyorlar. Schrödinger'in eleştirmek için ortaya attığı bu absürt fikir geleceğin teknolojisinin kapısını araladı. Sonuç olarak Schrödinger'in kedisi bize evrenin en temel düzeyde ne kadar tuhaf ve gizemli olduğunu hatırlatıyor. Gerçeklik, biz ona baktığımızda mı şekilleniyor, yoksa bizden bağımsız bir şekilde mi var oluyor? Bu sorular bugün bile fizikçileri ve filozofları meşgul etmeye devam ediyor. Umarım bu kuantum yolculuğu hoşunuza gitmiştir. Bu tür bilimsel gizemleri keşfetmeyi seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarda siz ne düşünüyorsunuz? Sizce kedi kutu açılana kadar ne durumdadır? Fikirlerinizi merakla bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.